Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreçte ücretli danışmanlık almak isteyen arkadaşlar şu anda WhatsApp numaram ekranda 0501 091 95 73 WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, niye danışmanlık hizmeti almalıyım sorusu kafanızda dolaşıyor olabilir. Buna bir cevap vereceğim arkadaşlar. Öncelikle danışmanlık hizmeti nasıl yürütülüyor? Nasıl bir danışmanlık hizmeti veriyorum? Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben birebir ilgileniyorum arkadaşlar. Yani herhangi bir grup vesaire yok. Birebir ilgileniyorum. Yani danışmanlık hizmetini birebir veriyorum. Süreç şu şekilde oluyor. Sizin puanınıza, branşınıza uygun tüm memur alımlarını takip ediyorum. İlan yayınlandıktan çok kısa süre sonra o alımla alakalı eğer sizi ilgilendiriyorsa bilginiz oluyor. Başvuru esnasında aklınıza takılan soruları istediğiniz zaman sorabiliyorsunuz. Ayrıca Göç İdaresi, Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı gibi il seçimi yapılması gereken, tercih listesi oluşturulması gereken alımlarda düşük kapatma potansiyeli olan illerden oluşan tercih listenizi oluşturuyorum. Ve dediğim gibi süreci baştan sona kadar birlikte yönetiyoruz. Yani sadece liste oluştur, gönder veya sadece bilgi ver, bu kadar değil arkadaşlar. 7/24 istediğiniz zaman aklınıza takılan sorulara cevap bulabiliyorsunuz. Ve gözünüzden size uygun hiçbir alımı kaçırmıyorsunuz. Ve bu süreçte dediğim gibi aklınıza birçok şey takılabiliyor. İşte atanacağınız veya başvuru yapacağınız kurumun maaş durumudur, tayin durumudur, işte çakılı kadro mu değil mi? Bununla alakalı merak ettiğiniz her şeyi sorabiliyorsunuz. Mülakata kaldınız diyelim. O kurumla alakalı mülakatlarda neler sorulabilir? Aklınıza takılan tüm sorulara cevap bulabiliyorsunuz. Bunu ben de takip edemez miyim? Evet, alımları belki takip edebilirsiniz. Eğer boş vaktiniz varsa, herhangi bir yerde çalışmıyorsanız kendiniz de takip edebilirsiniz. Ama dediğim gibi arkadaşlar, bilgiler önemli, başvuru yapacağınız yerler önemli. Bazen arkadaşlar yanlış tercih yapabiliyorlar ve daha sonra o kurumda işe başlayıp kısa bir süre içerisinde bunun pişmanlığını duyup istifa etmek durumunda kalabiliyorlar. Dolayısıyla puanınızı verimli kullanmak açısından, dikkatli olmak açısından ve tercih dönemlerinde hata yapmamak, size uygun ilanları gözünüzden kaçırmamak adına danışmanlık hizmetinden faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Ücret olarak çok yüksek bir fiyat talep etmiyorum arkadaşlar. Gayet cüz'i olduğunu düşündüğüm bir fiyat talep ediyorum. Düşünen arkadaşlar daha detaylı bilgiler için şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirler. Durum, vaziyet bu şekilde. Hepinize kolaylıklar diliyorum.